Bunu da bu arada ben bunu ifade etmek istiyorum.
Yani o zaman bizi izleyen halkımız, bu konuyla ilgili olan insanlarımız her yıl hangi dönemde ne almışlarsa bu dönemde de onu alacaklar.
Evet, 3 aşağı 5 yukarı öyle olacak.
O zaman aslında belki medya olarak biz ya da işte halkımızın bu konuyu çok da öyle gündeme getirmemek gerekiyor değil mi? Hani bu rutin bir çalışma, takvimi belli bir çalışma.
Evet.
Yani hani bayram geldi, yeni yıl geldi, hani bir müjde gibi öyle bir beklenti içerisinde de girilmemesi gerekiyor. Sizden anladığım bu.
Evet, Sayın Bakanımız da geçen hafta aynı mahalde bir basına da bir açıklama yaptı. Son 3 yıldaki bizim ödeme planımız neyse, yani şunu oluşturmayı düşünüyoruz dediğiniz gibi. Yani Türkiye'de bu anlamda da bir kurumsal yapıyı oturtmayı düşünüyoruz. Bir kurumsal hafızayı oturtmayı düşünüyoruz. Yani son 3 yıldaki ödeme takvimine 3 aşağı 5 yukarı bütçe imkanları ölçüsünde yine uymayı düşünüyoruz. Ben konunun önemine binaen tekrarlamak istiyorum. Doğrudan gelir mazot ve gübre desteğini son 3 yılda olduğu gibi yine Nisan ve Haziran aylarında primleri 31 Mart'a kadar zaten, yani pamukla ilgili, özellikle Urfa'yı ilgilendiren pamuk ve mısırla ilgili başvurularını alacağız. Bunu da Mayıs ayı içerisinde. Hububatla ilgili de maliyeyle görüşmelerimiz son aşamaya, hazineyle son aşamaya geldi. Ama bizim düşündüğümüz projeksiyon Ocak ayından itibaren de hububat desteklerini ödeme ile ilgili bir planımız var.
Evet.
Ama bunu ben bayramdan sonra son şekli, son nihai şekli de verilecek.
Evet. Şimdi Sayın Şelli, siz elbette bulunduğunuz bakanlık itibariyle asli görevleriniz var. Tabii Urfalı olmanız, bizim hemşerimiz olmanız nedeniyle de Urfa'ya yönelik ciddi şekilde bir kafa yorduğunuzu ben şahsen yakından biliyorum.
Evet.
Mesela halkımızın özellikle hep işte Urfa neyle cazibe haline gelebilir, cazibe merkezi ne olabilir diye sürekli kendi aramızda da konuştuğumuz mevzular var.
Evet.
Hani bu kimi diyor işte tarımla cazibe merkezi olabilir, kimi diyor turizmle olabilir.
Evet.
Siz araştırmacısınız, yani mevcut mesleğinizde bunu çok güzel de yapıyorsunuz. Urfa'nın cazibe merkezi ne olabilir size göre efendim? Bu konuda görüş alabilir miyim sizden?
Evet. Evet, şimdi Ömer Bey, Şanlıurfa'nın biz GAP idaresindeyken özellikle illerin ve GAP bölgesinin bir rekabet analizini yaptık. Ve Şanlıurfa ile ilgili de bir rekabet analizi yaptık. Yani Şanlıurfa'yı bulunduğu bölgede ve hatta bunu sadece biz bulunduğu Türkiye içerisinde veya coğrafya içerisinde düşünmüyoruz. Çünkü küresel bir dünyada yaşıyoruz. Küresel sermaye 5 saniyede 15 kez dönüyor. En karlı yer neresiyse orayı buluyor. Dolayısıyla Urfa'yı dünya ölçeğinde rekabet edebilir analizlerini yaptık. Yani hangi yönleriyle marka olabilir, hangi yönleriyle kalkınma senaryosunu geliştirebilir.
Burada bize 5 tane nokta çıktı. Urfa'nın rekabet edebilir alanları nelerdir? Ve bunun üzerine bizim strateji planlarımızı hazırlamamız lazım. Bunlardan biri Orta Doğu pazarına yakınlık bizim rekabet edebilirlikte önemli bir etken. Biraz önce de söyledim. Yanı başımızda yıllık 250 milyar dolarlık bir pazar var. 320 milyon insan yaşıyor yanı başımızda. Orta Doğu pazarına yakınlığı biz rekabet edebilirlik açısından önemli bir koz olarak kullanmamız lazım. İkincisi Urfa'nın toprak ve su kaynakları. Yani arazi varlığına baktığınız zaman Türkiye'nin toplam arazi varlığının %2,5'u ve GAP bölgesinin toplam arazi varlığında %37'si Urfa'da bulunmakta. Mümbit bir arazi, birinci sınıf arazi, bir ova işte. Suruç Ovası, Viranşehir Ovası, Harran Ovası çok önemli bir araziye sahibiz. Su kaynakları açısından da Orta Doğu'nun en önemli besleyen iki nehirden biri olan yani Fırat biliyorsunuz Şanlıurfa'dan gidiyor ve su rezervi açısından da baktığımız zaman Türkiye'nin toplam sulanabilir alanının %10'u Şanlıurfa'da ve GAP bölgesinin toplam sulanabilir alanının %40'ı yine Şanlıurfa'da. Üçüncü bizim rekabet edebilirlik analizimiz ise kültür ve doğa zenginliğimiz. Kültürel ve doğa zenginliğimiz. Bunu turizmde de entegre edebiliriz. Mesela ben bugün de rakamlara baktım. Turist sayımıza baktım. Geçen yıl mesela 400 bin bir turist kapasitemiz varmış. 400 bin turist ziyaret etmiş. Bunun 250 bini yerli, 150 bini de yabancı turist. Biliyorsunuz turizm sektörü kendisiyle beraber 48 tane sektörü tetikleyen bir alan. Dolayısıyla bizim o kültürel ve doğal zenginliğimizi de bu turizm anlamında kullanabiliriz. Dördüncüsü genç nüfus. Belki bu çok dikkate alınmıyor ama genç nüfus da bugün dünyada kalkınma senaryoları oluşturan bilim adamları tarafından önemli bir kavram olarak anılıyor. Burada da mesela ben şeye baktım, nüfusa, Türkiye nüfusunun %2'si Şanlıurfa oluşturuyor ve bu nüfusun da yani 1,5 milyon nüfusun 1/4'ü 0-14 yaş grubu. Yani %25'i 0-14 yaş grubu. Ve beşinci bir önemli etkenimiz de siz de programın başında ifade ettiniz. İl dışında yaşayan, yani Şanlıurfa'nın dışında yaşayan insan sermayemiz. Ve ben 2002'den beri Ankara'dayım ve bazen çok uzun zamandan beri Urfa'dan çıkmış çok önemli değerlerimiz var Ömer Bey. Hem bürokraside hem akademik çevrede hem entelektüel anlamda diğer alanlarda çok önemli kişiler var. Bunu da Urfa Vakfımızın çalışmalarıyla bazen yapılan etkinlikleri de görüyorum. 30 yıl önce, 40 yıl önce, 50 yıl önce. Ama ortak noktaları şu, Şanlıurfa kelimesi geçtiği zaman o yüz hatlarındaki o duygusal bakışlar bu şunu gösteriyor. Ben bugüne kadar bir birikimim oldu. Belli bir alanda kendimi bir yere getirdim. Bunu geri dönüş olarak Şanlıurfa'ya bu sermayeyi nasıl sağlayabilirim. Dolayısıyla ben özellikle sizin de aracılığınızla başta belediyemiz olmak üzere bütün sivil toplum kuruluşlarımıza da buradan seslenmek istiyorum. İl dışında yaşayan, Şanlıurfa'nın dışında yaşayan özellikle Şanlıurfalı değerlere bu anlamda Şanlıurfa'ya geri dönüşümü nasıl yapabilir bir katkı olarak da getirmemiz lazım. Buradan da hep böyle bir hayalim vardı, bir heyecanım vardı. Sizin de şahsınızda bunu ben Şanlıurfa kamuoyuyla da paylaşmak istiyorum. Mesela bizim 11 Nisanlarımızda hep etkinlikler yapılır. Neden gelin bu 11 Nisan'da şunu yapalım? Urfa'nın gerçek kalkınması, eğer insan odaklı bir kalkınmayı sağlayacaksak, Şanlıurfa'nın dışında yaşayan Şanlıurfalıları da yani belki bir naçizane hatırlama anlamında bir 11 Nisan'da buraya davet edelim her alanda. Mesela bir Faruk Sarıcı'mıza örnek verdik, akademisyen rektörlerimiz var, askeriyede var, bürokraside var, her alanda yetişmiş insanlarımızı burada bunlarla paylaşalım. Şunun ben altını çizmek istiyorum. Urfa'nın gerçek kalkınması insan odaklı kalkınmayla olur. Yani insanla önemli olan kalkınmadır. Bu değerleri de bu anlamda ifade etmemiz lazım. Ben şuna da buradan ifade etmek istiyorum. Şu an bir çalışma üzerinde son aşamaya geldik. Dünyada bütün gelişmiş ülkelere, gelişmiş bölgeleri masaya yatırdık. 40'tan fazla ülkeyi inceledik. Bunlar nasıl kalkınmış? Bu bölgeler nasıl kalkınmış? Şimdi hep böyle bazen Şanlıurfa'da da serzenişte bunlara şu ifade edilir. Yani kamu yatırımı ne kadar fazla gelirse kalkınmanın o kadar fazla olacağıyla ilgili bir tez var. Ve ben de özellikle Urfa'da, Türkiye'de kalkınmış bazı illere örnek olarak incelemeye aldık. Mesela bir Denizli örneği, bir Kayseri örneği, bir Antep örneği, mesela bir Çorum örneği. Son zamanlarda bir Maraş ve Adıyaman örneğine baktık. Özellikle bunların son 10 yılda mesela kamu yatırımlarından aldıkları paylara baktık. Son yıllardaki aldıkları paylara baktık. Çok ilginç bir durum ortaya çıktı. Bir il ne kadar kamudan ne kadar fazla kaynak almışsa o kadar kalkınmış demek değildir. Mesela şimdi Şanlıurfa'ya bakın. Geçen yıl mesela kamu yatırımlarından aldığımız pay 350 milyon YTL.
Mesela yıllar itibariyle kamu yatırımı hakkında bilgi verebilir misiniz? O yönde bir istatistik bilgi var mı?
Evet, mesela Şanlıurfa'ya bir bakacak olursak bu anlamda mesela Şanlıurfa mesela geçen yıl 350 milyon YTL'lik bir kamu yatırımından pay almış. Bu ne demek? Bu şu demek. Türkiye'de toplam nüfusun %2'si Şanlıurfa'da yaşıyor ama bizim toplam kamu yatırımından aldığımız pay %2,5. Ve GAP bölgesine ayrılan, yani Güneydoğu Anadolu bölgesine ayrılan toplam kamu yatırımının yaklaşık %35'ini Şanlıurfa almış. Yani kamu yatırımından almış oldukları pay iyi. Mesela hep Antep örneği verilir. Mesela Antep'in ben 2005 ve 2006 idi tam hatırlamıyorum ama mesela kamu yatırımından aldığı pay 157 milyon YTL'ydi. Yani 170 milyon YTL'ydi. Mesele sadece kamuyla alakası yok. Mesele özellikle yerel dinamiklerin harekete geçirilmesi.
Nedir peki oradaki tespitler? Neden onlar ön plana çıkmış?
Şu bütün nokta şu, özellikle yerel dinamiklerin harekete geçirilmesi.
Yani kalkınmanın tamamen odağı bu. Mesela Adıyaman örneğini çok ilginçtir. Son 2 yılda 110'den fazla yatırımcı yatırım yaptı Adıyaman'a. Orada bir cluster, bir kümeleme oluşturdular. Bütün sivil toplumuyla, valisiyle, belediye başkanıyla bütün bir tamamen bir konsensüs oluştu. Ve dolayısıyla Türkiye'nin bütün yatırımcılarına bizzat gidildi. Önce bir yatırım fırsatları oluşturdu. Kendileri için 5 yıllık bir kalkınma planı hazırlandı. Ve dolayısıyla bunun da semerelerini almaya başladılar. Bunun özet noktası özellikle yerel dinamiklerin harekete geçirilmesi. Burada şu ortaya çıkıyor. Mesela 2013'lü yılların, belki 2020 yılların Şanlıurfa vizyonunu şimdiden oturup planlamak lazım. Bir projeksiyon ortaya koymak lazım. Daha sonra da ortak dil, bu planı bir referans merkezi olarak almamız lazım. Yani biz buna 3T prensibi diyoruz. 3T prensibi nedir? 1. Sorunların ortak tespit edilmesi. 2. Sorunların ortak talep edilmesi. 3. Sorunların ortak takip edilmesi. Yani 2013 Şanlıurfa'sı nerede olacak? 2020 Şanlıurfa'sı nerede olacak? Ve bütün Şanlıurfa'nın tamamının bu plana endekslenmesi lazım. Herkesin ortak dilinin bu olması lazım. Bu planın 4 tane unsuru vardır. 1. Şanlıurfa'nın fırsatları nelerdir? 2. Şanlıurfa'nın tehditleri nelerdir? 3. Şanlıurfa'nın güçlü yanları nelerdir? 4. Şanlıurfa'nın zayıf yönleri nelerdir? Bütün buradaki çalışmanın, planın yaklaşımı şu: bu tehditlere nasıl fırsat haline getirebiliriz? Bu zayıf yönlerimizi nasıl güçlü hale getirebiliriz? Ben buradan da özellikle bunun da sizin aracınızla ifade etmek istiyorum. Yani belki şimdi 2008'li yıllarına girmeye ramak kaldım. Sayılı günler kaldım. Belki 2008'li yıllarının belki ilk 3 ayında oturup bir önce söylediğimiz gibi başta valiliğimiz, belediyemiz, sivil toplum kuruluşlarımız olmak üzere, kamunun da belki Ankara'nın da bürokratik deneyimini de almak üzere bir DPT var, bir hazine var, diğer bakanlıklar da var. Oturup 2013'lü yılların Şanlıurfa'sını biz nerede görmek istiyoruz? Bunun bir stratejik planını hazırlamak lazım ve bunun da toplam bütçesi nedir? Bunu yaptıktan sonra ortak bir dil olur. Ne demek? Bir siyasi iradeye, diyelim bakanlar geldiği zaman Ankara'ya, hükümete Şanlıurfa ile ilgili bir talep yapıldığı zaman şu ortaya konur. Biz 2013'lü yılların Şanlıurfa'sının fotoğrafını ortaya koyduk. Bizim taleplerimiz bunlardır. Yani bir yol haritasının belirlenmesi lazım. Bu anlamda da inşallah 2008'li yıllarda böyle bir çalışma olur.
Şimdi çok önemli bilgiler veriyorsunuz. Konulara temas ediyorsunuz. Benim aklıma bu konuşurken hep şey geldi. Mesela bunda feodal yapının, yani Türkiye'deki en etkin il Urfa.
Evet.
Olumlu olumsuz, yani ne kadar etkisi var size göre? Yani olumlu herhalde değil, yani bu böyle bir tablo çıkınca da olumsuz etkisi ne ölçüde etkiliyor size göre?
Evet. Şöyle, ekonomik kalkınmayı yani bir hedef koyabilirsiniz. 2013'lü yıllarda benim ihracatım bu olacak. 2013'lü yıllarda sanayi tesis sayım bu olacak. Buna ekonomik kalkınma anlamında ölçülebilir hedefler.
Ama sosyal kalkınma, sosyal değişimler biraz süreç, uzun vadeli süreçlerdir. Dolayısıyla bu tür vizyonlar, bu tür kalkınma planları üçe ayrılır. Bir, kısa dönem hedefler, iki, orta dönem hedefler, üç, uzun dönem hedefler. Şimdi feodal yapı bir gerçektir. Bunu bir zayıf yön olarak almaktan ziyade bunu bir güçlü yön olarak ele alabiliriz. Nasıl ki? Şimdi insanların bir alt kültürü bir de üst kültürü vardır. İnsanlar alt kültürü, insanın meşrebi, insanın düşüncesi, fikri, feodal yapısı bunlar birer alt kültürdür. Ama üst kültürü urf olması lazımdır. Bizde bazen maalesef problem üst kültürümüzdekini alt kültüre yansıtıyoruz, alt kültürümüzdeki değerleri üst kültüre yansıtıyoruz.
Yani belki farkında olmadan.
Evet, belki farkında olmadan. Dolayısıyla özellikle sosyal değişim anlamında da bu tür 2013'lü yılların Urfa'sını hayal ederken, Urfa'sının planını yaparken, yol haritasını belirlerken ekonomik kalkınması nasıl olacak, kültürel kalkınması nasıl olacak, sosyal kalkınması ne olacak? Meseleye entegre bir bölgesel kalkınma dikkate alarak bakmak lazım.
Ve tüm unsurları dikkate alarak.
Dolayısıyla bugün yerel yönetimler, özellikle belediyelerde yönetim konsepti tamamen değişti. Bakın dünyada bugün ben 40'tan fazla ülkede hem GAP'la ilgili değişik münasebetlerle konferanslarımız, seminerlerimiz oldu. Ve bütün dünyanın cazibe merkezi dediğimiz yerlere baktığımız zaman, mesela bir Paris örneğine, bir Roma örneğine, bir Venedik'e baktığımız zaman, bir New York'a baktığımız zaman ve dünyadaki yaklaşıma da baktığınız zaman mesele sadece bir kentsel kalkınma değil. Yani altyapının, şehirciliğin diğer anlamda bir değil. Meselenin odağına insan koyup bir yerel yönetimle beraber bir nasıl kalkınmayı sağlarız? Buna insan odaklı entegre kalkınma diyorlar, yaklaşım diyorlar. Son zamanlarda gerçekten buradan da ifade etmek lazım. Sayın Başkanımız nezdinde de kutlamak lazım. Belediyemizin de özellikle sosyal APK'sı, diğer unsurları da bu anlamda bir çalışma yapıldı. Ama özellikle 2013'lü yılların, 2015'li yılların herkesin katılımıyla belirleyeceği, benimseyeceği bir yol haritasının ortaya konması gerekir.
Evet, yani farklı bir dünya görüşü var.
Evet. Evet.
Gelişmiş ülkeler bunu yapıyor.
Evet.
Türkiye ilerlediğinde gelişmiş iller bunu yapıyor.
Evet.
Biz daha geride kalmama adına ya da ilerleme adına biz de bir şeyler mutlaka yapmak zorundayız diyorsunuz değil mi efendim?
Evet. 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 Evet.
Anladım bu. Peki yarının Türkiye'sinde ve dünyasında tarım nerede? Tarımın geleceği nasıl size göre?
Evet, tarım bugün Türkiye'nin rekabet edebilirlik analizini yaptığımız zaman özellikle nasıl Urfa'nın tarım, arazi ve su varlığı önemli bir kaynaksa Türkiye'nin de tarım vazgeçilmez bir unsuru. Yani rakamlara, potansiyele baktığımız zaman özellikle tarıma dayalı sanayi, tarımsal potansiyeli çok önemli. Ömer Bey, bulunduğumuz coğrafyada 1 trilyonluk dolarlık bir Pazarın, tarımsal pazarın tam ortasında bulunuyoruz. Yani üstümüzde Avrasya, Avrupa, Afrika, Orta Doğu, Asya tam ortasında bir cazibe merkeziyiz. Özellikle tarım anlamında da önemli bir potansiyel açısından da çok önemli projelerimiz, hedeflerimiz var. Bunu da 2008 yılının ilk aylarında Sayın Bakanımız kamuoyuna özellikle 2013 yılı tarım diye bunu bir deklare edeceğiz. Bunun ben ana başlıkları itibariyle şöyle düşünüyoruz. Mesela 20 üründe dünyada liderlik. Yani 20 tane tarımsal üründe dünya liderliği. 35 milyar doları bulan bir ihracatı hedefliyoruz. Tarımsal ihracat ve 60-65 milyar dolarlık da tarımsal gayri safi milli hasılatını hedefliyoruz. 2008'in ilk aylarında Ocak ve Şubat ayında Sayın Bakanımız bütün kamuoyuna özellikle bu 2013 yılları tarımı nasıl düşünüyoruz bunu kendileri açıklayacak.
Evet. Şimdi Sayın Şelli tabii Kurban Bayramı yarın deve bir gün ailesiyle girmiş olacağız. Bu arada sıkça sorulan bir konu da bu kaçak hayvan girişi var mı yok mu? Bu arada tabii aslında Tarım İl Müdürlüğü'nün özellikle yani sizin bakanlığa bağlı olduğu için gıda denetimi aslında çok aktif bir görev yaptığını ben şahsen biliyorum. Bu konularla ilgili de aslında sorular geldi. Bununla ilgili nasıl, hem Türkiye genelinde de aslında yapacağınız açıklama Türkiye'yi de ilgilendiriyor. Neler dersiniz efendim bu konuyla ilgili?
Şimdi Şanlıurfa Tarım İl Müdürlüğümüzden bugün ben bu anlamda bir briefing aldım. Geçen hafta da çalışmaları Ankara'dan telefonla takip ettik. Biz 13 Aralık'tan itibaren Şanlıurfa'nın 4 tane girişine denetimleri aldık. Özellikle Emniyet Müdürlüğümüzle beraber.
Tüm girişlere yani 4 giriş.
Tabii bir Mardin yolunu, 2 Diyarbakır, 3 Gaziantep, 4 de Akçakale yolunu. Özellikle kaçak hayvan girişiyle ilgili ve bu denetimlerimizde hayvanların aşılı olup olmadığı, küpe ile ilgili, sevk kağıdı ile ilgili bunu yapıyoruz. Çünkü özellikle kaçak hayvanın girişi anlamında potansiyel bir tehlike Urfa. Hem şeye yakın, Orta Doğu'ya yakın, diğer bölgelere yakın. Bu anlamda bütün önlemlerimizi almış durumdayız ve bu çalışmayı da 24 Aralık'a kadar devam edeceğiz. Bir diğer önemli bir konu da şu, biliyorsunuz Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Türkiye'de gıda denetimden sorumlu bir bakanlık. Bizim yani tarımsal ürünü, tarımsal ticaretin yanında özellikle gıda denetimiyle ilgili de bir görevimiz var.
Ve inanılmaz yetkiler var yani sorumluluklar var.
Evet, evet. Mesela Urfa'da bizim yetki alanımıza giren 10.000 tane işletme var. Bu hem üretim hem tüketim yerleri. Özellikle hem bayram süresince ve bundan önceki de rakamlara da baktık. Mesela biz geçen yıl bu 10.000 tane tesisten, yani üretim ve tüketim tesislerinden 2683'ünde denetim yapmışız. Ama biz bugün il müdürlüğümüzde de bir toplantı yaptık. Bu denetimlerin 2008 yılında 10.000 işletmenin tamamının bu anlamda halkımızın sağlığı açısından da bir denetim anlamında da bir projeksiyon, bir hedef belirledik. Dolayısıyla bazı şubelerdeki veteriner, ziraat mühendisi, gıda mühendisi meslektaşlarımızı, çalışanlarımızı bu gıda denetimiyle ilgili bölüme aldık. Bir tim kuruldu ve 2008 yılından beri böyle bir çalışmalar da arttırılacak. Mesela ilginçtir, 10.000 tane tesisten sadece 1200 tane fırın var Şanlıurfa'da.
Bu da fırınlarımızın bu anlamda da Urfalı'nın sağlığı açısından da tabii daha iyi hizmet verebilmeleri için bunların da eğitilmeleri lazım. Bunların denetlenmesi lazım. Bugün de bir iki sivil toplum kuruluşumuzda da toplantı yaptık. Onlar da buna hazırlar. Tabii bunu bir eğitim süreciyle beraber yapacağız. İkna ederek yapacağız. Onunla beraber bu sayıları arttırmayı düşünüyoruz.
Evet. Peki Sayın Şelli, mesela benim bir de hep üzerinde durduğum bir konu da bu Ceylanpınar, TİGEM.
Evet.
Yani gerçekten çok büyük bir potansiyel.
Evet.
Bu potansiyelin siz mutlaka farkındasınız ve aynı zamanda TİGEM'in yönetim kurulu üyeliğini de yapıyorsunuz.
Evet.
TİGEM'le ilgili ne düşünüyorsunuz? TİGEM'in yarını nasıl olacak?
Evet, şöyle Ömer Bey, şimdi 1.7 milyon dekar arazi, dünyanın en büyük devlet üretme çiftliği. Bugüne kadar belki gerçekten çok önemli hizmetler yaptı, önemli işlevler gördü. Ama günümüz dünyasında artık bizim bir Tarım Bakanlığı'nın yönetim konseptini de değiştirdik. Yani artık tarımı icra eden bir kurum yerine politika belirleyen, organize eden, yönlendiren, denetleyen, izleyen ve değerlendiren bir sistemi düşünüyoruz. Dolayısıyla bu anlamda da biz bazı TİGEM işletmelerimizi özel sektöre açıyoruz. Ceylanpınar'la ilgili de geçmişte Sayın Bakanımız da açıklama yaptı. Biz özellikle Ceylanpınar Üretme Çiftliği'ni bir tarım teknoparkı düşünüyoruz. Yani bunu biraz daha açacak olursak yine sözlerimin başında da ifade ettim. Yanı başımızda önemli bir pazar var. Orta Doğu'da bir pazar var. Mesela Bahreyn'in et ihtiyacını Avustralya karşılıyor. Dubai'nin gıda ihtiyacını yine Almanya ve diğer Avrupa Birliği ülkeleri karşılıyor.
Lütfen unutmayın. Yani siz aslında bu Orta Doğu'yu yani AB ülkeleri kadar önemsiyorsunuz değil mi? Yani çok büyük bir pazar olduğunu...
Şunun için önemsiyorum. 25 Urfa'nın GAP bölgesinin üretimiyle, yani arzıyla Orta Doğu'nun talepleri birebir örtüşüyor. Yani 25 milyar dolarlık bir gıda ithalatı var yanı başımızda. Günübirlik karayolu mesafesinde. Yani günübirlik karayolu mesafesinde. İnşallah Akçakale Gümrük Kapısı'ndan sonra ben özellikle buranın çok önemli bir unsur olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu pazardan etkin halde yararlanmamız lazım. Ceylanpınar'ı da bir tarım teknoparkı olarak düşünüyoruz. Bu ne demek? GAP'tan elde edilen tüm ürünler oraya girecek, son paketlenmiş olarak çıkacak. Yani buğday girecek, un çıkacak, domates girecek, salça çıkacak. Bütün üretimler bu anlamda. Bu projemizi son aşamaya getirdik. 2008 yılında özellikle bu Ceylanpınar'la ilgili bir tarım teknoparkı ile ilgili bunu da kamuoyuna, özellikle yatırımcılarımıza duyuracağız. Biz bugüne kadar zaten 12 tane işletmeyi bu anlamda halka açıldı. Bu anlamda da inşallah Ceylanpınar hem Urfa adına hem bölge adına orada bir tarım teknopark olarak bir cazibe merkezi olur.
Evet. Sayın Şelli, biz sizi davet ederken yarım saatlik bir program sözü almıştık.
Evet.
Ancak inan o kadar çok soru sormamız gerekiyor. Bir saati de geçtik bu arada.
Evet.
Programı toparlayacağım ama hemen Bir iki sorum var program bitirmeden önce.
Evet.
Vaktinizi biraz daha almak istiyorum müsaadenizle.
Evet.
Şanlıurfa Hipodromu.
Evet.
Yani bu orada bazı yeni çalışmalar da yapıldığını ben biliyorum.
Evet.
Halkımız da o konularla biraz ilgili. Neler yaptınız efendim?
Evet Ömer Bey, Arap atçılığı Şanlıurfa Arap atçılığı açısından bir merkez. Yani Türkiye'deki toplam Arap atının %60'ı Şanlıurfa'da bulunuyor. Ve dolayısıyla Şanlıurfa Hipodromu da Türkiye'deki hipodromlar içerisinde önemli bir yeri işgal ediyor. Şanlıurfa Hipodromu'nu biz o zaman bundan bir 6 ay önce Şanlıurfa'daki atçılarla da bir toplantı yapmıştık. Onlara şunu sormuştuk. En önemli iki tane konunuz nedir? Özellikle. Onlar da bize şunu ifade etmişlerdi o zaman. Biri, özellikle Şanlıurfa Hipodromu'nda bir tribün ihtiyacı vardı. İkincisi ise bir ahır problemleri vardı. Yani bunlar Bursa'da, İstanbul'da, İzmir'de, Adana'da, Ankara'da koştuktan sonra atlarını Şanlıurfa'ya getirdiği zaman özellikle ahır problemleri vardı. Mesela Şanlıurfa'ya yeni bir tribün inşaatı Aralık ayında bitiyor. Bu önümüzdeki ay hizmete geçecek. 1500 kişilik bir tribün bitti. Yaklaşık 2 milyon YTL'lik bir bütçesi vardı. Yine 144 tane ahır ve seyis odası da 2008 yılı yatırım programına girdi. At yarışları bittikten sonra Mayıs ayı içerisinde bu da inşaatı başlanacak. Bunun da toplam bütçesi 3 trilyonluk bir bütçe. Biliyorsunuz Jokey Kulübü, Yüksek Komiserler Kurulu, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nın denetiminde, işleminde olan bir kuruluş. Dolayısıyla bu da önemli bir işlevi gördü. Ben bir de bir heyecanımı da esasında bir paylaşmak istiyorum. Özellikle Urfa'da tarımla ilgili tarım kuruluşlarının tabii binalarına baktığımız zaman fiziki yetersizlikler görüyoruz. Belki Şanlıurfa'da GAP'a yakışır bir tarım kampüsünün artık inşa edilme zamanı gelmiştir. Ve dolayısıyla bu tarım kampüsünün içerisinde tarımla ilgili tüm kuruluşların bir yerde olacağı, aynen bir üniversite kampüsü gibi, içerisinde kongre merkezinin, eğitim merkezlerinin, sivil toplum kuruluşlarına birer ofislerin verildiği bir tarım kampüsünün olması gerekir. Bu çiftçimiz açısından da çok önemli. Yani tarımla ilgili, Tarım İl Müdürlüğü'ne ve diğer kuruluşlarla ilgili hepsini ortak bir kampüsün içerisinde, tarımla ilgili sivil toplum kuruluşlarının içerisinde olduğu, dünyadaki bütün ülkelerde öyle, böyle bir merkezin yapılması çok önemli öncelik teşkil ediyor. Mesela bazısı biliyorsunuz bazı şube müdürlüklerimiz Bağlarbaşı'nda, bazıları diğer bölgelerde çok dağınık halde.
Çok dağınık.
Biz Ankara'da Tarım Bakanlığı'na TOKİ ile bir anlaşma yaptık. TOKİ'ye yeni mahallede 170 dekarlık bir alanı kendilerine verdik. Onlar da bize 45 bin metrekare alanlık Türkiye'nin belki en iyi akıllı binası olacak büyük bir kampüs yapıyorlar. Ocak ayı içerisinde bunun temeli atılıyor. Belki bu yapıya benzer bir yaklaşım da Urfa'ya da bir versiyonu gibi, bunu bir ön görüşmelerini yaptık.
Ankara'daki bir versiyonu gibi.
Belki bir versiyonu gibi Urfa'da da bir tarım kampüsü bu anlamda inşa edilebilir. Diğer bir heyecanımız da özellikle Bunu sayın vekillerimize de çok yakinen takip ediyorlar. Şanlıurfa milletvekillerimiz gerçekten. Mesela organize hayvancılıkla ilgili. Biliyorsunuz Şanlıurfa organize hayvancılık Şanlıurfa'nın 15 kilometre Akabe yolu üzerinde. Organize sanayi bölgesinin tam karşısında. Özellikle kent içerisinde yaşayan hayvanların kent dışına taşınması ve yine Orta Doğu'ya getirmek istiyorum. Özellikle etle ilgili taleplerin karşılanması için organize hayvancılık çok önemli bir işlev görüyor. Toplam alanı 830 hektar ve toplam 500 tane hayvancılık işletmesi olacak. Her birinde 200 baş hayvan olacak ve toplam 100 bin başlık bir hayvan ve 2000 kişiden fazla istihdamı sağlayacak bir yatırım. Bu çok önemli bir konu. Bununla ilgili bütün altyapı çalışmaları, hali hazır haritalar her şeysi tamamlandı. 2008 yılının yatırım programına girmesi bekleniyor. Bu anlamda özellikle Şanlıurfa milletvekillerimiz de hem DPT nezdinde hem Sanayi Bakanlığı nezdinde girişimlerinde bulundular. En son Sayın Bakanımızın da Sanayi Bakanımızın da ifadesi inşallah 2008 yılında organize hayvancılık projesinin yatırım programına girmesi.
Evet.
Bu da bir organize sanayi bölgesi gibi Urfa adına çok önemli bir işlevi görecek. Bir diğer konu da Karali bölgesinde biliyorsunuz sıcak su, termal su kaynakları var. Orada bir organize sera projesinin yapılması. Özellikle Sayın Valimiz bu anlamda özel idaremizi de harekete geçirerek MTA ile beraber şu an rezerv çalışmaları yapıyorlar. Bu anlamda yabancı yatırımcılar özellikle çok ilgililer ama bize sordukları iki tane soru var Karali ile ilgili. Bir, buradaki suyun sıcaklığı ne kadar? İkincisi, burada ne kadarlık bir rezerv var Ömer Bey? Çünkü adam büyük bir yatırım yapacaklar. Yatırımcılar büyük bir yatırım yapacak. Dolayısıyla bu rezervin de ortaya çıkması anlamında inşallah organize sera, organize sanayi, organize hayvancılık projeleriyle beraber önümüzdeki dönemde Şanlıurfa bu anlamda çok önemli bir cazibe merkezi olacak.
Bu arada şunu da sormadan geçemeyeceğim. Sayın Tarım Bakanı Mehdi Eker'in yani hem Diyarbakırlı oluşu hem de bu bölgeyi çok yakından bilmesi Urfa açısından da bir şans değil mi? Yani bir özel bir ilgi gösterdiğini ben görüyorum.
Evet, gerçekten Sayın Bakan hem ben bunu Türkiye adına, GAP adına ve özellikle Şanlıurfa adına da büyük bir fırsat olarak görüyorum. Kendileri bunu Şanlıurfa milletvekillerimize de hep ifade ediyorlar. Ben aynı zamanda Şanlıurfa'nın bir tarım bakanıyım diye ifade ediyorlar. Sağ olsunlar bizi de kendileri hem bir müsteşar yardımcısı olarak hem de özellikle teknik anlamda yani Tarım Bakanlığı'nın yatırımla ilgili genel müdürlüklerinin de ilgili sorumlu bir müsteşar yardımcısı olarak görev yapıyoruz. Bu anlamda Sayın Bakanımız belki kamuoyu Şanlıurfalılar ben hatırlatmak istiyorum. 25 yıl Tarım Bakanlığı'nda bürokrasinin değişik kademelerinde bizzat çalıştı. Yurt dışı deneyimi, tecrübesi var.
Bu olayı her yönüyle biliyor.
Her yönüyle biliyor.
Evet.
İnşallah hem Türkiye adına, hem bölge adına, hem Şanlıurfa adına çok önemli hizmetlerde bulunuyor.
Zaten kendi bakanlığının başarılı olması bu dönem yeniden kabinede yer almasına neden oldu ve en başarılı bakanlıkların başında geliyor sanırım.
Evet. Evet, evet, sağlık.
Yani tarım ve sağlık.
Evet, evet, evet.
İkisi de yani halkı da bir çok yakından ilgilendiriyor.
Evet.
Son sorum şu olacak.
Siz 40'ın üzerinde ülkeye gittiniz ve bu konularla ilgili toplantılar yapıyorsunuz, araştırmalar yapıyorsunuz.
Evet.
Türkiye tarım anlamda sadece soruyorum. Avrupa'nın, Amerika'nın neresinde Türkiye?
Evet.
Yani bir kıyaslama yaptığınız zaman, gittiğiniz zaman nerede?
Evet. Evet. Türkiye tarım anlamında oluşturduğu fırsatları ve güçlü yanları itibariyle dünyada önemli bir yerde. Mesela tarımsal ticaret hacmi açısından Türkiye dünyanın ilk 10 ülkesi içerisinde. Mesela ekonomi açısından Türkiye işte dünyanın ilk 15 ülkesinin içerisinde ama tarımsal ticaret olarak Türkiye'nin ilk 10 ülkesinin içerisinde. Özellikle biz bulunduğumuz coğrafyada, yani Avrasya, Asya, Orta Doğu ve Afrika'da, bu coğrafyada tarımsal anlamda da bir potansiyel bir liderlik rolünü hedefliyoruz. Ve bir önce de söylediğim gibi bizim hedefimiz 20 üründe dünyada liderlik.